Kanalıma abone olup beğenmeyi ve istediğiniz oyunları yoruma yazmayı unutmayın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula Mobile oynuyoruz. Şu anda hala Zula Mobile beta olarak gözüküyor. Ama Google Play Store'a baktığınız zaman beta olarak gözükmüyor. Şu anda takımlı ölüm maçı gemiyi açtım hemen hızlıca. Burada hızlı buluyor gemide takımlı ölüm maçında. Hala hile yapanlar oluyor ama yine hile yapanlar azaldı. Son zamanlarda azalttılar. Hızlıca başlayacağım hemen. Zaten Zula Mobile'i ilk çıktığı beta'dan beri oynuyorum. Kapalı beta'dan beri. Ama sürekli oynamıyorum yani, aralıklı oynuyorum. Çünkü hileciler arttığı zaman insanın oynayası kalmıyor. Ama şu anda oynuyorum yani. Gördüğünüz gibi zaten artı sekiz silahımda. Onu da uzun süredir oynadığım için yükseltebildim öyle. Bu gemi haritası da zaten bayağıdır var çıktığından beri. Grafikleri de gayet iyi. Şöyle hemen hızlıca başlayacağım. Bombayı genelde adamların geldiği yere atıyorum ve tutuyor. O yüzden yine oraya atacağım. Karşıda zaten adam vardı, gördünüz. Öldü şu anda. Karşıdaki adam. Bomba işe yarıyor gerçekten de. M K üç kullanıyorum bu arada. İkinci bombam da var siz. Burada adamları bekleyeceğim. Sisin içinde. Şu anda zaten gördüğünüz gibi herkes burada. Bizim takımdan da herkes burada yani yanımda. Şu anda önce başladık. sekiz leşimiz oldu. Toplam takımın. Şöyle, onlar da bayağı kişiler. Ama onlar tam saldıramıyor şu anda. Çünkü biz onların yerini işgal ettik. Ama onlar da saldıracak. Bu arada daha fazla Zula Mobile videosu istiyorsanız onu da yorumlara yazabilirsiniz. Brawl Stars da istendiği için Brawl Stars da çekeceğim. Aynı zamanda bir tane daha Dead by Daylight mobil videosu gelecek. O da hazır. Bu videodan sonra Brawl Stars videosu da çekebilirim. Ya da Dead by Daylight mobil videosu gelecek. Onu da söylemiş olayım şimdiden. Bombayla beni öldürdü adam. Aynı zamanda benim sis bombam da patladığı zaman hasar veriyor. Can hasarı. Hem de sis bombası. Öyle ikinci bomba olarak kullanıyorum. Evet, şu anda ileriye doğru biraz gideceğim. Tek başımayım ama arkadan geldi adam. Arkadan beni korumadıkları için öldüm. Şu anda yine gideceğim. Bu arada silah destemi hep bununla oynuyorum ama yine de başka silahlarım da var. Çok sık kullandığım yani. M dört A bir artı sekiz var. Sonra vektör var. Artı dört. Onu da kullanıyorum.
Ben tek bunu kullanmıyorum ama şu anda artı sekiz olduğu için ve üstünde eklentileri olduğu için bunu kullanıyorum şu anda. Adam sürekli arkadan gelip duruyor. Bizim oradan korumuyorlar. O yüzden burada dikkatli olacağım. Yandan da geliyorlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bana destek olabilirsiniz abone olarak. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Başka oynamamı istediğiniz oyun olursa onu da yoruma yazarsanız oynarım. Gerçekten oynamamı istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. O oyunlarda oynayıp videosunu çekerim. Sizinle beraber oynamamı istiyorsanız Dead by Daylight Mobile hem Discord'da gelebilirsiniz hem de normal beni arkadaş ekleyip benimle oynayabilirsiniz. Benimle oynamak istiyorsanız da siz bana yazın, ben size eklerim. İsim olarak yazın yorumlara. Bu arada herkes burada, ölebilirim.
Lider katili.
Şu anda lider katil oldum. Yanında da adam varmış. Ben de onu gördüm ama o beni daha önceden vurdu. Şöyle şu anda yirmi üç yirmi üç gidiyor. Eşit gidiyoruz yani. Ama onlar şimdi iyi oynamaya başladı. Çok kill alıyorlar. O yüzden kaybedebiliriz. yirmi dört yirmi dört oldu. Bizim adamı yine öldürdüler. yirmi beş yirmi dört, yirmi beş yirmi beş oldu.
Katil avcısı. Lider katili.
altı dakika kaldı bu arada. Ama daha önce biter maç zaten. elli oldu, yarılandı. üç dakika sonra falan maç biter büyük ihtimalle. Şimdiden maçı vermememiz lazım. Dikkatli oynayıp yine atağa geçip onları sıkıştırmamız lazım. Kendi doğdukları base'de. Bu arada arkadaşlar bayağıdır da Ark videosu atmıyorum. Ark Survival Evolved Mobile. Onun da videolarını bayağı hazırladım. Bayağı, hatta on beş yirmi tane videosu olduğunun. Çok oynadım çünkü Ark'ı.
Lider katili.
Onların videosunu da çektim ama daha atmadım. Onun videosunu da artık haftada üç dört video atarken onu da arada bir tane atacağım ya da iki tane olabilir. Çünkü videosunu artık çok çektiğim için oynamıyorum. İlerledikçe, video attıkça oynamaya devam edeceğim. O yüzden haftada iki video ya da bir video. iki video Dead by Daylight Mobile, iki video Ark, bir video da başka bir oyun olabilir. Sizin söylediği, siz de eğer önerirseniz söylerseniz yorumlarda. Ona göre de yapabilirim. Nasıl isterseniz yani. Şu anda otuz bir otuz üç. beş dakika kaldı. Ben de hızlı oynuyorum biraz. Çünkü şu anda iki kişi öldürdüm bir bombayla.
Toplu katliam. Kıyım.
Toplu katliam, çoklu kıyım dedi.
Lider katili.
Hızlı oynuyorum ki aynı zamanda şey olsun diye. Gördüğünüz gibi sis bombamı attım ama kendimde patladı. Biraz geriye çekilmeyi unuttum, geriye çekilmeyi. O yüzden sıkıntı çıktı. Canım yirmi bire düştü yüzden. Sis bombamda, sis bombam da gördüğünüz gibi seksen hasar veriyor can olarak. Ama eğer adam çok yakınsa hasar veriyor. Eğer uzaksa bomba kadar geniş alanla şey vermiyor, hasar vermiyor. Ama sis bombasıyla da adam öldürdüğüm oldu yani. İkinci, ama ikinci sis bombasıyla, normal sis bombası değil. İkinci bomba olarak sis bo-, kullandığım sis bombasıyla. Şu anda yine biz bir atağa geçtik. Bizden herkes burada. Gelenleri direkt öldürüyoruz. İyi oldu. Şu anda kazanacak gibi zaten otuz beşe kırk bir oldu. kırk bir olan biziz. O yüzden şu anda kırk iki olduk hatta. Onların base'e geçtiğim zaman iyi oluyor. Onları sıkıştırıp hepimiz aynı anda öldürebiliyoruz. Bu arada herkes bana geliyor. üç kişi oldu. Ama canım biraz gitti. Bomba falan da atıyorlar. Belki ölebilirim. üç dakika kalmış ama zaten iki dakika, bir dakika sonra biter. Zaten son killleri de alıyorum şu anda. Ama mermim bitti. Tabancaya geçtim. Ölebilirim yani her an. kırk yedi. Tabancayla adam öldürmeye çalışıyorum yani. Öldüm. Ama son kill zaten alınıyor şu anda. Büyük ihtimalle son kill'i ben alamayacağım zaten. Onlar alacaklar. Ben de hemen bıçakla hızlıca gidiyorum ki belki son kill'i ben alırım diye. Orada da bir tane adam var. Ben sıkıyordum ama maç bitti zaten. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz oyunları da yoruma yazabilirsiniz.
Maçı kazandın.